T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Tarık Toros'un yazdığı Çakıcı için Kemal Bey'in de Tayyip Bey'in de yapabileceği bir şey yok başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Alaattin Çakıcı kendisine mafya, Devlet Bahçeli'ye ise saray bekçisi dedi diye Kemal Kılıçdaroğlu'nu tehdit etti. Dört sayfalık mektubu el yazısıyla kaleme alıp Twitter'a koymuş. Twitter'ının halen açık olması büyük şans tabii. Hesabı Berat Albayrak gibi bloklanabilir, Instagram'a müracaat edebilirdi. Tabii Twitter şu ara ekiplerini Trump'a kilitlediği için Çakıcı'nın mesajlarına uyarı koymadı. Fikir hürriyeti ülkeden ülkeye değişiyor nitekim. Her cümlesi hakaret dolu, tehdit yüklü bir mektup. Fasulye çubuğuyla, bakla kazığıyla tanıştırırım demiş. İlk defa duyuyorum. Racona hakim olmadığımızdan mektup akıllı ol diye bitiyor. Onu biliyoruz. Raconda sonraki aşama bacaklara uyarı atışı. Erdoğan, Trump'ın aptal olma mektubunu yutmuştu. Kılıçdaroğlu da bakla kazığını yutar, yutacaktır. Müstehak iki tarafa da. Öyle iktidara, böyle muhalefet. Ben oynamıyorum demediler, diyemediler. Oyun da kuramadılar. Sonuç bu. Hayır demek rahatlatır insanı. Hayır demeyen büyük bedel öder. Görüyorsunuz, görüyoruz, göreceğiz daha. Erdoğan'ın çıkışı yok. A K P ise sonunun geldiğini biliyor. Hoş, ortada artık parti yok. Kastettiğim A K P camiası. Sonlarının geldiğini biliyorlar. Bir çıkış yakalamak, iktidarlarını sürdürmek filan değil dertleri. Dertleri en az hasarla atlatmak, mümkünse zarar görmeden çıkmak. İhsan Arslan, Erdoğan'ın çelik çekirdeğinde bir isimdi. B B C'ye konuşmuş. on beş Temmuz kimyamızı bozdu, panikledik. Can havliyle FETÖ'nün yargıdaki taktiklerini kullanmaya başladık demiş. Moda kelimelerle sıyrılacaklarını düşünüyorlar. Oysa oğlu Mücahit'in sicilini en iyi babası İhsan Arslan bilir. Şu gün sıfıra sıfır, elde var sıfır. Evli evine, köylü köyüne anlaşması sunulsa düşünmeden kabul eder çıkarlar. Gel gelelim işin rengi öyle değil. Boğazlarına kadar suça battılar. Birlikte ödeyecekler. Ne çare, kurunun yanında yaş yanacak. Daha önce olduğu gibi. Bakın Malatya'da Servisçiler Odası Başkanı'nın Erdoğan'ın yüzüne söylediği eve ekmek götüremiyoruz çıkışı dönemin yazar kasa fırlatma olayıdır. Ardından M H P'nin askıda ekmek kampanyası gelmiştir. Bahçeli bununla Berat Albayrak'ı hedef almış ve sonuçta başarılı olmuştur. Bahçeli'nin basın sözcüsü gibi kaleme sarılıp Albayrak'ın istifasını onaylayan Alaattin Çakıcı, Kılıçdaroğlu mektubuyla çıtayı yükseltmiştir. Hatırlatalım. Çakıcı, Erdoğan'a mahkeme salonunda sahte sultan, Rizeli Yezid demişti.
A K P'lilerin oylarıyla infaz yasası değişti, salındı. O laflar da yutuldu. Çakıcı için Kılıçdaroğlu'nun yapabileceği bir şey, gidebileceği bir merci yok. Aynı durum Erdoğan için de geçerli, diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.